Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 14 bin dezavantajlı çocuğu okul öncesi eğitim hizmetlerinden faydalandırdı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından açılış izni verilen özel kreş, gündüz bakım evleriyle özel çocuk kulüplerinin kapasitesinin %3'ü çeşitli nedenlerle okul öncesi eğitimden yararlanamayan dezavantajlı durumdaki çocukların desteklenmesi için ayrılıyor. Özel kreş, gündüz bakım evleriyle özel çocuk kulüplerinin kapasitelerinin %3'ü İl Müdürlüğü'nce tespit edilerek çocukların ücretsiz yararlanması için kullanılıyor. Ücretsiz bakım hizmetinden ekonomik durumlarına bakılmaksızın şehit ve gazi çocukları, bakanlığa bağlı kuruluşlarda korunma altında bulunan çocuklar, cezaevlerinde hükümlü ve tutuklu olan anneleriyle birlikte kalan çocuklar, ekonomik gücü yeterli olmayan ailelerin çocuklarıyla ekonomik güçlük içindeki anne ve babası vefat etmiş çocuklar, tek ebeveynle yaşayan çocuklar, engelli ebeveyni olan çocuklar, kadın konuk evinde bulunan veya ayrılan kadınların çocukları yararlanabiliyor. Bu kapsamda 2017 yılından bu yana yaklaşık 14 bin dezavantajlı çocuk okul öncesi eğitim hizmetlerinden faydalandı. 2017 yılında 2523 çeşitli nedenlerle okul öncesi eğitimden yararlanamayan dezavantajlı durumdaki çocuk okul öncesi hizmetlerden faydalanırken bu sayı 2018 yılında 2760 oldu. 2019 yılında 3300, 2020 yılında da 2663 dezavantajlı durumdaki çocuk okul öncesi hizmetlerden yararlandı. 2021 yılı Ocak ayındaysa bu sayı 2652 olarak kaydedildi.